E şöyle bir hakimin müftüsü de ona mücanis olup bir şurayı âli ilmiyeden tevellüt eden bir şahs-ı manevi olmak gerektir. Ta ki sözünü ona işittirebilsin, dine taalluk eden noktalardan sırat-ı müstakime sevk edebilsin. Yoksa fert dahi de olsa cemaatin ferdi manevisine karşı sivrisinek kadar kalır. Şu mühim mevki böyle sönük kalmakla İslam'ın ukde-i hayatiyesini tehlikeye maruz bırakıyor.
Zaman cemaat zamanıdır dediği zaman üstad hangi zamanı kastediyor? Orada ciddi şartlar oluşmuş, bakmış ki zaman artık cemaat zamanı olmuştur. Böyle bir şey var mı? Yani şimdi diyor zaman cemaat zamanı. Bu şimdi dediği ne zaman? Nasıl olmuş acaba?
Yani ben şimdi e, deyince üstadın kendi yaşamış olduğu çağı anlıyorum. E, ben kişisel olarak. Tabii onu söylerken de bunu şöyle bir kaygıdan kaynaklandığını düşünüyorum. Artık e, toplum, e, popüler kültür unsurları artık yavaş yavaş toplumu etkilemeye başlamış. Günahlar artmaya başlamış ve ona karşı ehli imanın konumlanması gerekiyordu. Ve Bediüzzaman'ın yaşadığı çağdan belki birkaç zaman öncesine de götürülebilir. O batıdan gelen tesadümat, o saldırılar vesaire ona karşı ve toplumsal hayattaki o e, din dışı bir takım uygulamaların insan imanını tehdit eder noktaya gelmesinden dolayı cemaat halinde bulunmanın kendi Müslümanın güçlü olacağını ve imanını koruyacağını ortaya çıkıyor. Yani bu bir vaka. Okuduğu kitapta gördüğü efendim örnekte insan etkileniyor. Tek başına olduğu zaman bu geçmiş, bu bahsetmiş olduğumuz yüzyıllarda bunlar hep var. Tek başına olduğu zaman tesirat farklı olabiliyor. Grup olduğu zaman tesirat farklı olabiliyor. Ee, şurada mesela böyle bulunduğumuz zaman bir soru geldiği zaman e, ikna edici bir cevabını bulmak çok daha kolay. Tek olduğumuz zaman daha zor olabilir. Bundan dolayı ben böyle alıyor, anlıyorum. Yani İslam'a karşı tehacümatın arttığı bir dönemde e, Müslümanların cemaat halinde, topluluk halinde bulunmaları.
Zaman cemaat zamanıdır. Bizim için ve alem İslam için her zaman geçerli olduğunu yirminci lemalı ve yirmi birinci lema anlatıyor. Yani dolayısıyla bu hep var olacak inşallah. İhtiyaç olan bir konu.
Ama burada şöyle de bir şey var. Hocamı e, söylediğine ek olarak e, bin sekiz yüz otuzlu yıllarda Tanzimat'ın en önemli fikri e, entelektüeli Sadık Rıfat Paşa, e, padişahlığın ömrünü tamamladığını, artık demokrasiye geçilmesi, meşrutiyete geçilmesi gerektiğini söylüyor. Ben bin sekiz yüz otuzdan bahsediyorum.
Ardından bin sekiz yüzlü yılların ortalarında Ali Suavi tarihte ilk kez, yani bizim dünyamızda Osmanlı entelektüelleri arasında Cumhuriyet kelimesini kullanıyor. Üstad mesela onları kendisine örnek alırken boşuna almamış yani. Bu kavramları ilk kullanan o yeni Osmanlıları bu fikri birikimlerinden dolayı örnek alıyor. Yani şöyle söylemek mümkün. Yüzyılın ilk çeyreğinden sonra artık padişahlık tartışılmaya başlanmış. Yoğunca başlanmış. Evet, ben şu... Buyurun Murat Bey.
Şu cümleyi şöyle bir hakimin müftüsü de ona müna, mücanis olup bir şurayı aliye-i ilmiyeden tevellüd eden bir şahs-ı manevi olmak gerektir. Bu noktada ben ya, üstadın fikri bir e, tutarlılık içerisinde ya da e, istikrar içerisinde olduğunu e, söyleyebileceğimizi düşünüyorum. Yani bin dokuz yüz on sekizde de bunu söylemiş. E, otuz sekiz yılında da söylemiş. Yani kendi bir anlamda tırnak içerisinde sistemini ya da örgütlenmesini manevi anlamda tesis ederken de cemaati değil şahs-ı maneviyi e, öne çıkarmış. Bireylere baktığımız zaman belki cemaati görürüz ama onların aralarındaki ilişkiden, ilişkilerden çıkan tesanüt, teavün gibi unsurlardan şahs-ı manevi tecelli ediyor. Dolayısıyla da bizim de e, daha ziyade ilkelere taalluk eden şahs-ı manevi ya da ferdi manevi dediği, burada da altını çizdiği oralara e, dikkatimizi yoğunlaştırmamız daha doğru olur, olur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.